Bullekon YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben de Tunç Safa Altunsaray. Biliyorsunuz sizler için hisse senetlerinin temel ve teknik analizlerini paylaştığımız bir seri başlatmıştık. Ve sizlerden gelen istek üzerine bu videomuzun konusu Ülker. Videomuza başlamadan önce sizlerden ufak bir ricam var. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ve gelecek videolarda hangi hisse senetlerinden bahsetmemi istiyorsanız onları bana yorumlarda belirtin. Ben de onları sizler için hazırlayayım istiyorum. Evet, şimdi Ülker'deki aslına baktığımızda Ülker tarafında da ve diğer hisse senetlerinde de olduğu gibi endekste de olduğu gibi yatay bir bantta yatay bir hareketi sürdürmeye devam ettiğini görüyoruz. Özellikle burada kritik olan noktalardan bir tanesi şu olacaktır. Ülker tarafında da biz yukarı yönlü hareketlenmeler istiyorsak yavaş yavaş endeksin toparlanmaya başladığını görmemiz lazım. Çünkü bu tarz büyük hisse senetlerine likiditesi olan hisse senetlerinin hareketinin yarısını her zaman endeksteki fiyat hareketleri oluşturur. Endeks tarafında bir korku hakimse, endeks tarafında bir panik satışı hakimse, bir hisse senedinin bilançosu ne kadar iyi olursa olsun, bir hisse senedinin yukarı trendi azıcık güçsüzse veya onun kritik direnç seviyelerinde ise işte burada gördüğünüz gibi bir anda aşağı yönlü sert satışlar karşımıza gelebiliyor. O yüzden bizim için önemli olan nokta Ülker tarafında da yukarı yönlü hareketleri görmek istiyorsak endeks tarafında da kritik dirençlerin geçilmesi lazım. Çünkü son gelen bilançosuna birazdan tekrardan bakacağız Ülker'in. Yani son gelen bilançosunda Ülker tarafında çok baskı oluşturacak sebeplerin olmadığını da zaten görüyoruz. Çünkü zaten Ülker tarafı bu bilançoları oluştururken özellikle eskiden zarar eden bir şirkette, borçluluğu çok çok yüksek olan bir şirketti, döviz borçluluğu ciddi oranlarda olan bir şirkette ve bunu düzelttikten sonra Ülker aslına baktığımızda bu seviyelere geldi. Daha sonrasında ise işte hafif bilanço bozulması, hafif piyasa beklentisi falan derken aşağı yönlü satışlarda gördüğümüz noktalar oluyor. Şimdi gelin Ülker'in bir bilançosuna bakalım istiyorum. Şimdi özellikle Ülker'in geçmiş zamanlardaki hikayesinden bahsettim ki bizim ilerleyen dönemlerde bir yatırım yapacaksak şirketlere bu tarz hikayeleri bulmamız lazım. Yani zarardan kâra dönecek şirketleri, borçluluğunu güzel bir şekilde yönetecek şirketleri her zaman bulmamız lazım. Şimdi genel olarak bilançoya baktığımız zaman burada FAVÖK kısmı ve net kar zarar kısmı olsun. Beklenti üzeri gelen bilançolardan bir tanesi. Bakın burada PEG kısmı 1'in altında, bu önemli çünkü 1'in altında ise şirketle ilgili büyüme beklentilerin olduğunu söyleyen noktalardan bir tanesi. Bu önemli olan noktalardan bir tanesi. Ki net borç FAVÖK oranı 1.84'lerde, yani ben ürettiğim FAVÖK'le borçlarımı çok çok rahat öderim demenin farklı bir yoldur bu net borç FAVÖK oranı. Bu 3'ün altında ise bu iyi demektir. Yani bizim konjüktörlere baktığımız zaman da Türkiye'ye baktığımız zaman 3.20'nin altında olması bence olumlu demek olacaktı. Yani bu altın üzerinde 8'in üzerinde olsaydı burada bir sıkıntı mı var? Bu şirket temerrüte düşme riski mi var? Aman dikkatli mi olmak lazım diye iyi bir araştırmasını yapmak gerekirdi ama şirketin burada ürettiği zaten FAVÖK kısmı ortada, borçluk kısmı ortada. Yani burada borcun ürettiği FAVÖK'le rahat bir şekilde ödeyebileceğini görürüz. Piyasa değeri defter değeri 1.02 gibi bir rakamdan geçtiğini görüyoruz. Hemen hemen zaten burada İlerleyen dönemlerde endeks tarafında ve hisse senetlerinde bir momentum gelirse zaten bunda yukarı gitme ihtimali olacaktır. FK kısmı 4.90'larda hani normal seviyelerde gibi yorumlamak doğru olacaktır diye tahmin edebiliriz. Ama şirket burada ilerleyen dönemlerde kazançlarını arttırırsa, işte ihracat kısmını arttırırsa, fiyatları da burada olursa bu FK'nın düşeceği anlamına gelir. Bu da ne demek olacaktır? Şirkete FK oranıyla bakan, bundan dolayı yatırım yapan yatırımcıların yani ilgisini çekme potansiyeli tabii ki olabilir. Şimdi serbest nakit akışlarına baktığımız zaman burada nispeten de olsa bir bozulma söz konusu geçen seneye göre. Bu da aslında bilanço tarafındaki birazcık da olumsuz noktalardan bir tanesi. Çünkü bu bozulma işletme faaliyetlerinden geldiğini görüyoruz. Bilançoda baskı unsurlardan bir tanesi yok. Şuradaki net borç kısmının artışının olması olumsuz noktalardan bir tanesi. Piyasanın sevmediği noktalardan da bir tanesi aslına baktığımızda bu durum diye söyleyebilirim. Öz kaynaklara baktığımızda da öz kaynaklarındaki %6.45'lik artışını görebiliyoruz. Zaten Ülker tarafı yanlış hatırlamıyorsam da temettü ödemesini bu hafta değil de yani bu son zamanlarda gerçekleştirdi diye hatırlıyorum. Buradaki özellikle temettü ödemesi de yatırımcılarına şimdiden hayırlı olsun diyelim. Çünkü uzun zaman sonra bir temettü ödemesi Ülker tarafında görüldü. Şimdi şirketin satışlarının düştüğünü görüyoruz. Evet, şirketin satışı düşerken de burada bakın brüt karlılığını arttırdığını biz gördük. Bu da aslında baktığımızda şirketin maliyetlerini iyi yönetmesinden dolayı olmuş. Bakın burada maliyetlerde yıllıkta bir azalış söz konusu. Bundan dolayı aslında brüt karlılığını arttırdığını görüyoruz nispeten %4.20 oranında. Şirketin çeyreksel anlama baktığımızda da bakın burada brüt karını arttırması, diğer tarafta EFK tarafını arttırması, diğer FAVÖK kısmını arttırması şirketin bilançosu çeyreksel anlamda da bir düzelmenin olduğunu gösteren noktalardan bir tanesi. Ama şunu unutmayın. Bu tarz şirketlerde her zaman son çeyrek ve ilk çeyrek genelde baskılı geçen zamanlardır. Baskısını gördüğümüz zamanlardır. Bu da şirketin bilançosunda baskılar oluşturabiliyor. Ama FAVÖK'e baktığımız zaman da geçen sene göre nispeten de olsa aynı FAVÖK üretimini şirket gerçekleştirmiş. Burada özellikle bu tarz sektörler birinci çeyrekten sonra birazcık da hareketlenir ki o yüzden ikinci çeyrek olsun, üçüncü çeyrek olsun, son çeyrek olsun çok dikkat edeceğimiz noktalar oluyor. Yani son çeyrek genelde bir baskı geçer ama 2 ve 3. çeyrekte bu tarz şirketler satışlarını arttırabildiklerinden dolayı bu bilançolara da çok dikkat edelim. Şimdi diğer tarafa baktığımızda net finansman giderlerine bir artışın zaten söz konusu olduğunu görüyoruz. EFK tarafı da geçen seneye göre de yani ufak bir miktar azalmış ama dediğim gibi çeyreksel anlamda bir toparlanma tabii ki söz konusu. Burada brüt kardan şekilde maliyetler çeyreksel anlamda artış göstermiş ama satışlar çeyreksel anlamda da artışını görebiliyoruz. Yani çeyreksel olarak şirketin toparlandırdığını, geçen seneye göre kendisini koruduğunu söylenebilecek bilançolardan bir tanesi. Tek nokta borçluk artmış. Şuradan da hatta bir de Detaylı bir şekilde bakalım da istiyorum. Şimdi diğer tarafa baktığımızda kar marjlarında kısmında özellikle geçen sene göre EFK marjında olsun, net kar marjında olsun, FAVÖK marjında olsun ufak tefek azalışlar söz konusu ama net kar marjındaki azalış birazcık da burada baskı oluşturduğunu söylemek mümkün olacaktır. Çünkü çeyreksel anlamda net kar marjında bir azalış söz konusu. Bakın burada zaten net bir şekilde görüyoruz ama piyasa daha düşük bir karlılık bekliyordu, kar zarar kısmı bekliyordu. Bu da piyasa üzeri beklentisi olarak karşımıza çıktı. Diğer tarafa baktığımızda brüt kar marjının çeyreksel anlamda, EFK marjının çeyreksel anlamda. Diğer noktaya baktığımızda FAVÖK'ün gene çeyreksel anlamda düzelişleri söz konusu ama yıllık anlamda da kendini nispeten de olsa koruduğunu söylemek mümkün olacaktır. Şimdi burada diğer noktaya baktığımızda bakın kısa vadeli yükümlülüklerde bir artışın olduğu söz konusu. Uzun vadeli yükümlülüklerde artış olduğu söz konusu ki bu da aslında baktığımızda net borcun artması sebeplerini bize gösteriyor. Yurt içi satışlarda nispeten de olsa kendini korumuş ama yurt dışı satışların azalışı söz konusu. Bu da aynı zamanda yurt dışı tarafındaki işte daha piyasanın tam hareketlenmemesi, jeopolitik risklerin oluşması gibi durumlarında etkili olduğunu söylemek mümkün olacaktır diye söylüyorum. Bakın sektör FK'sı 9.22'den geçiyor. Şirketin FK'sı 9.22'nin çok ama çok aşağısı. Yine piyasa defter değerine baktığımız zaman bakın 1.50 sektör ortalaması. Şirketin piyasa defter değerine baktığımız zaman da burada özellikle 1.02 gibi rakamlardan geçtiğini söylemek mümkün olacaktır. Genel olarak bilançosuna baktığımızda hani beklenti üzeri FAVÖK ve net kar zarar kısmı beklenti üzeri bir bilanço karşımıza çıkmış Ülker tarafında ama dediğim gibi son çeyrek ve ilk çeyrekler genelde bu tarz şirketlerde baskılı geçer. Nakit akışlarında bir azalış söz konusu işletme faaliyetlerinden geliyor. Net borçlu kısmında bir artış söz konusu. Bu da aslında baktığımızda şirketin hissesi anlamdaki baskı sebeplerinden biri olarak söylemek mümkün olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi gelin bir de Ülker'in teknik analizini gerçekleştirelim istiyorum. Şimdi Ülker'in teknik analize geçmeden önce sizden ufak bir ricam var. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ve gelecek videolarda hangi hisse senetlerinden bahsetmemi istiyorsanız da onları bana yorumlarda belirtin. Ben de onları sizler için hazırlayayım istiyorum. Evet, Ülker dedik. Ülker'in teknik analizi dedik. Özellikle bakın buradan itibaren başlattık. Kısada bir düşen trend mevcut ama şu bölgelerde bir dip oluşumu olduğunu görüyoruz. Bu sebepten ötürüdür ki burada 97.70'e Ülker'de çok dikkat edin. 97.70 seviyesi aşağı yönlü kırıldığı takdirde burada 92'lere kadar bir geri çekilme olabilir. Çünkü burası dip seviyesi. Bakın kaç kere döndü seviye. Bakın hatta şuralara doğru, yani hatta 92'lere doğru bir geri çekilme karşımıza gelebilir. Çünkü bu bölgenin aşağısı birazcık satış baskısı demektir. Ama genel olarak burada birazcık daha yukarı yönlü kafasını kaldırmaya çalıştığını, tekrardan yüzün üstüne geçtiğini görüyoruz hisse tarafında ama birincisi dikkat edeceğimiz nokta bu hafta içerisinde 102.70 ile 104 bölgesi olacaktır. Özellikle Ülker tarafında bu bölge yukarı yönlü hacimli olarak kırıldığı takdirde bizim 106 ve 110 olan kritik direnç bölgesi bir hareket gerçekleşebilir. Özellikle zaten 110 seviyesi de hisse senedinin daha önce bakın şurada görüyor musunuz? Şurada yatay bandı. Eğer ki buradaki 110 seviyesi yukarı yönlü kırılırsa daha önce satış yediği bölgeyi yukarı yönlü kırmış demek olacaktır ve 200 günlük hareketli ortalama üzerine geçmiş demek olacaktır. Bunda devamında 113, sonrasında ise dikkat edeceğimiz seviye 117.80 seviye kritik direnç noktaları olarak karşımıza çıkıyor Ülker tarafında ama en kritik nokta hisse senedi özellikle bir şu kısada oluşturduğu düşen trendi kırması, bunu kırarken de boğa mum formasyonları oluşması. İkincisi şuradaki 110 seviyesinde bulunan 200 günlük hareketli ortalama üzerinde 2 veya 3 iş günü yeşil mumlar ile bizim kalıcılık görmemiz Ülker tarafında da kritik olacaktır diye videomuzu toparlayalım istiyorum. Videomuzu bitirmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ve gelecek videolarda hangi hisse senetlerinden bahsetmemi istiyorsanız da onları bana yorumlarda belirtin. Ben de onları sizin için hazırlayayım istiyorum. Aynı zamanda aşağı açıklama kısmına sosyal medya hesabımı ve kendi YouTube kanalımı bırakıp orada takip edip abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere.